Peki kim daha güçlü? Deadpool mu, Wolverine mi? Evet, sonunda bu iki deli manyağımız Marvel sinematik evrenin içerisinde karşı karşıya gelecek ki hatırlarsanız X-Men serilerinde bu ikili ufak bir V S atıp her yeri darmadağın da etmişti. He tabi oradaki Deadpool'un bizimkiyle pek de alakası yok, orası ayrı bir konu. Her neyse, fazla da boş yapmadan fanlar arasında sürekli kıyaslanıp duran bu ikiliden hangisinin daha güçlü olduğuna şimdiye kadar ortaya atılmış olan teorilerden yola çıkaraktan bir bakalım. Evet, ilk ortaya atılan teoriye göre yetenek ve taktik konusunda hem Deadpool hem de Wolverine sağlam olduklarını birçok hikayede kanıtladı ve Deadpool'un iyileşme özelliği daha güçlü gibi gözükse de bildiğiniz üzere Wolverine ona güç ve dayanıklılık kazanmasını sağlayan bir adamantium iskeletine sahip. Ayrıca yaşının verdiği tecrübe sayesinde de Deadpool'dan daha iyi bir taktikçi diyebiliriz. Ve ekstra olarak hayvani içgüdüleri ve gelişmiş duyuları da bulunuyor. Ki öyle sadece pençelerini kullandığına falan da bakmayın. Çünkü silahlarla alakalı becerileri en az Deadpool'un seviyesinde ki Wolverine Weapon X serisini okuduğunuzda bunu çok rahatlıkla görebilirsiniz. Ve evet, bu özelliklere bakacak olursak Wolverine bu kapışmada bir sıfır önde başlıyor gibi. <laughs> Ama yine de bu olayı derinlemesine bir incelemek lazım. Çünkü çizgi romanlarda Deadpool Wolverine karşısında üç birlik bir üstünlüğe sahip. Yani dört karşılaşmanın üçünü Deadpool kazanmış ve Wolverine'in kazandığı kapışmaysa Deadpool artık savaşmak istemediği için gerçekleşmişti. Peki bu kapışmanın sonucu sinematik evrende nasıl gerçekleşir derseniz gelin bu iki dostumuzun yeteneklerine şöyle detaylıca bir bakıp karar verelim derim. E siz de bu arada hazır buraya kadar gelmişken şu abone ol tuşuna güzelinden bir şamarı patlatın. Ne bileyim, bağış kısmına gönlünüzden kopanı yapıştırın da daha bir hevesli bir şekilde videomuza devam edelim. Evet, Wolverine'in artılarını konuşmak gerekirse iyileştirme faktörü en önemli özelliklerinden biri ki bu sayede dayanıklılığı diğer kahramanlara göre çok yüksek ve bildiğiniz gibi adamantium iskeleti Wolverine'i neredeyse yenilmez yapıyor. Ayrıca gelişmiş duyuları sayesinde hayvanlarda bulunan koku ve işitme özelliklerine de sahip ve yüz yılı aşkın yaşı sayesinde de üstün bir deneyimi yani tecrübesi olduğunu söyleyebiliriz. Peki nasıl oluyor da Deadpool Wolverine'i çizgi romanlarda yenmiş? Çünkü Wolverine'in yenilenme muhabbeti sınırlı düzeyde, yani öyle filmlerdeki gibi hızlı iyileşemiyor ve Deadpool gibi uzuvlarını büyütemiyor. Ve evet, adamantium iskeleti ona inanılmaz bir dayanıklılık kattı. Ancak bu iskeletin vücuda vermiş olduğu ağırlığı da unutmamak lazım. Yani Wolverine eskisine göre vücudunu hareket ettirirken daha fazla enerji harcıyor. Ayrıca bak, Wolverine'in Deadpool'a göre daha duygusal olduğunu söyleyebiliriz. Yani savaşta dövüş deneyimini nadiren kullanıp daha çok içgüdüsel olarak hareket ediyor. Artı olarak da Deadpool'un özelliklerine bakacak olursak Deadpool'un iyileşme hızı aslında sinematik evrende gösterildiği gibi yavaş değil. Yani saniyeler içerisinde uzuvlarını tekrardan inşa edebilir. Çünkü zaten cildi sürekli ölüp yeniden dirilmekle meşgul. He tabi bu iyileşme özelliği Deadpool'un duygularına göre de değişiyor. Üzgün olduğunda daha yavaş, mutlu olduğunda ise daha hızlı iyileşir. Ve Deadpool gerçekten de kafadan kontak bir karakter olduğundan ne zaman ne yapacağı belli olmuyor. Ki bu sebeplerden ötürü Wolverine Deadpool'u bir türlü yenmeyi başaramamış. Ancak sinematik evrende işler biraz farklı. Demin de dediğimiz gibi Wolverine'in iyileşme özelliği sinematik evrende daha hızlıyken Deadpool'unki daha yavaş gösterildi. Yani bu kritik nokta bu kapışmadaki kazananın değişmesini sağlayabilir. Fakat rahmetli Stan Lee abimizin de dediği gibi yazar kimi isterse o güçlüdür abi.
He, bizim düşüncemizse bu kapışma buram buram beraberlik kokuyor diyebiliriz. Peki sizin bu konu hakkındaki düşünceniz ne? Sizce hangisi daha güçlü? Wolverine mi, Deadpool mu? Fikirlerinizi yorumlarda yağdırın gelsin. Ve bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.